Kripto para piyasasında şu anda meme coinler hakkında büyük bir heyecan var. Giderek daha da fazla ortaya çıkıyor bu heyecan ve birçoğuna da çok büyük bir ilgi yer alıyor şu anda herkes tarafından. Birçok kişinin aklında ise yeni Dogecoin hangisi olacak, yeni meme coin hangisi olacak sorulara yankılanıyor. Bu bağlamda Dogecoin gibi şaka amaçlı olarak başlayan ancak zamanla önemli bir popülerlik ve değer kazanan bir meme coin'i kaçıranlar için iddialara göre aidoge değerlendirebileceğini herkes tarafından söylüyor. Ben de bu videomda aidoge'yi inceleyeceğim. Kendi yorumlarımı, kendi analizlerimi yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu videonun sonunda aidoge hakkında ne olduğunu, grafik incelemesine, kısa süreli, uzun süreli nerelere ulaşabileceğinden, projenin neler vaat ettiğine kadar birçok şey öğreneceksiniz. Şimdi ilk olarak ben şunu bir açıklamak istiyorum. Bilindiği üzere Dogecoin başlangıçta şaka amaçlı meme coin olarak başlamıştı. Ancak zamanla önemli bir popülerlik ve değer kazandı. Dogecoin'in başarısı birçok faktöre bağlı ve faktörlerden ve bu faktörlerin her birine farklı şekillerde değerlendirmek gerekiyor. Örneğin Dogecoin piyasa değeri açısından dünyanın en büyük kripto paralar arasında yer alıyor. Bu birçok yatırımcının Dogecoin'e değer verdiğini ve ona yatırım yaptığını gösteriyor bizim açımızdan. Ayrıca Dogecoin için e, güçlü ve aktif bir topluluğun da, topluluğun da sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu topluluk da Dogecoin için e, değerini arttırmak ve daha geniş kabul görmesini sağlamak için girişimlerde bulunmuştu. Medya ve ünlü desteğiyle fazlasıyla gelmişti hatta. Dogecoin bildiğiniz gibi Elon Musk gibi ünlülerin desteği sayesinde geniş çapta, geniş çapta medyaya dikkat çekti. Bu Dogecoin için popül-, popülerliğini ve değerini arttırmada önemli bir rol oynamıştı. Bazı online mağazalar ve hizmet sağlayıcılar tarafından kabul edilen Dogecoin'in bu kabul görmüşlüğü birçok yatırımcı treni kaçırdık hissiyatını yaşatabiliyor. Fakat treni kaçırdığımız yok, sizlerin de bildiği üzere. Çünkü biliyorsunuz ki ben sizler için gece gündüz demeden piyasa analizleri yapıyorum. Telegram kanalımda ilk olarak bu tarz haberleri paylaşıyorum ben. Önemli projelere, patlayacağını düşündüğüm projelere, kendi yatırımlarımı, destek bölgelerini, direnç bölgelerini, nereden alım yapmanız gerektiğini, nereden satım yapmanız gerektiğini ilk olarak ben Telegram kanalımda paylaşıyorum. Airdrop'ları da, kripto analizlerinde, YouTube YouTube'a attığım videoların içindeki şeyleri de ilk olarak bu, bu Telegram kanalında paylaşıyorum ben arkadaşlar. Videonun altına açıklamalar kısmına Telegram kanalımın linkini bırakmış olacağım. Ayrıca sabitlenmiş yorumlarda da bu linke kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Mutlaka Telegram kanalıma da gelmeyi unutmayın. Ayrıca dediğim gibi treni kaçırdığımız yok. Bildiğiniz gibi kanalımda Pepe'yi paylaşmıştım. Pepe'yi paylaştıktan sonra çok büyük kazançlar sağlamıştık. B R C yirmi coinleri aynı şekilde, Bob Coin aynı şekilde. Bu tarz coinleri dediğim gibi ben ilk Telegram kanalımda paylaşıyorum. O yüzden İlk olarak oraya gelmeyi unutmayın. Hep birlikte güzel kazançlar sağlayabiliriz. Ayrıca lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum fakat kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer vermeye çalışıyorum. Sizler de lütfen bu emeğe karşılık olarak kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız beni çok mutlu ve motive edersiniz. Ben şimdi e, Aidoge'yi hep bir detaylı bir şekilde incelemek istiyorum sizler için. Şimdi ilk olarak yakın zamanda ortaya çıkan aidoge projesinin Dogecoin'i tahtından edebileceğini söyleniyorlar. Ekibin açıklamalarına baktığım zaman Aidoge'nin ön satışı şimdiye kadar oldukça başarılı olduğunu ve yakın zamanda ortaya çıkmasına rağmen şimdiden dokuz milyon doların üzerinde yatırım topladıklarını söylüyorlar. Proje yatırımcıları yakında rakiplerini geçebileceğini ve baskın kripto para olarak Doge'nin yerini alabileceği konusunda spekülasyon yapmaya teşvik ediyorlar. Böylelikle iddialara göre birçok yatırımcı da aidoge satın almak için araştırmalar yapmaya başlamış durumda şu anda. Benim gibi yani birçok farklı kişi araştırma yapıyor. Ben de bu videoyu sizler için, sizler için rehber bir video olması için hazırlıyorum zaten. Şimdi her iyi meme coin'in üzerinde her an viral olma yeteneği yatıyor biliyorsunuz ki. Örneğin Pepe. Sonuç olarak meme coin'leri amacı, amacı zaten bu. Ve iddiaları açıklamalara göre aidoge için de bu potansiyel oldukça yüksek. Kripto topluluğu meme coin'lerle çalışıyor. Sosyal medyada pek çok tartışmanın özü olarak zaten bu konuşuluyor. Dolayısıyla internetin her köşesinde paylaşılan en iyi mimlere sahip bu proje viral olma konusunda yadsınamaz bir yeteneğe sahip durumda. Özellikle Doge ve ai doge diyebilirim. Peki Aidoge'yi e, diğerlerinden ayıran özellikler ne? Bunu açık, bunu kapsamlı bir bakış açısıyla ele almak istiyorum şimdi sizlere. aidoge geçmişin geleneklerine değer veren ancak aynı zamanda iyi planlanmış güvenlik önlemleri ve U S P'ler aracılığıyla pazarda kalıcı bir faktör olmaya odaklanan yeni nesil bir meme coin olmayı temsil ediyor. aidoge platformu sürekli evrilen kripto dünyasına uyum sağlayarak kullanıcılara yapay zeka yani A I destekli meme oluşturma deneyimi sunuyor. Kullanıcıların sağladığı metin işlemlerine dayalı olarak ilgili meme'ler oluşturmak için gelişmiş A I teknolojisi kullanıyor. Anahtar özellikler, anahtar özellikler arasında ekibin açıkladığı açıklamalarına baktığım zaman A I destekli meme oluşturucusu, metin tabanlı işlemler ve kredi satın almak için kullanılan A I tokenları bulunduruyorlar. Aidoge'nin oluşturucusu geniş meme veri setleri ve kripto haberleri üzerinde eğitilmiş bağlamlı ilgili meme'ler oluşturmak için son teknoloji A I algoritmasını kullanıyor. Bu iddialara göre bu iddialara göre yüksek kaliteli ve güncel meme'lerin oluşması sağlanıyor.
Platformun öne çıkan özelliği ekibin açıklamasına göre kripto meraklıları için ilk yapay zeka destekli meme, meme oluşturma platformu olacak olması olarak iddia ediliyor. Yapay zeka teknolojisinin uygulanmasının kripto piyasasının bilgi tabanını geliştirmesi ve böylece içerik oluşturucularının yüksek kaliteli ve esprili kripto mimlerinin üretimini kolaylaştırabilecek şablonları ayrıyeten diğer kaynaklara eş erişmesine sağlaması bekleniyor. Topluluk sitenin ana sayfasında belirgin bir şekilde yer alacak en seçkin mimi belirlemek için bir oylama sürecine katılacak. Daha demin e, ekranda da görmüş olduğunuz o sayaç kısmından bahsediyorum şu an. Bir de bunlara ek olarak aidoge platformu en son topluluk tarafından oluşturulacak mimleri sergileyen halka açık bir duvar özelliğine de sahip. Bu etkileşimde alan kullanıcıların oluşturdukları mimleri paylaşmalarını, yeni mimleri keşfetmelerini ve oylama yoluyla etkileşimde bulunmalarını sağlıyor. Yani halka açık duvar ve oylama sistemiyle canlı bir topluluk oluşturmaya hedefleniyor ve bu da bu da onlara etkileşim sağlayabileceğini düşünüyorlar. Şimdi Aidoge'nin nasıl çalıştığını sizlere anlatmak istiyorum. Yapılan açıklamalara göre A I token'ı aidoge ekosisteminin kripto parası olup platformun özelliklerine katılım ve kredi satın almanın temel bir yolu olarak karşımıza çıkıyor. A I token'ı Doge ekosisteminde merkezi bir rol oynuyor ve pek fazla ana işlevi bulunuyor. Bunlardan biri kredi satın alma. Bu krediyle satın alabiliyorsunuz ve kredileri meme oluşturmak için harcayabiliyorsunuz. Ayrıca bunları stake ettiğiniz zaman premium özelliklere erişip söz, sa- e, söz sahibi de olabiliyorsunuz. Şimdi Aidoge'yi son olarak da e, CoinMarketCap'ten bir yorumla, yorumlamak istiyorum. A I token'ın toplam arzını belirtmem gerekirse bir trilyon olacak. İlk teklifi I E O tarafından sıfır nokta dört sıfır otuz üç altmış dolar olacak. Bu da piyasa değerinin yirmi dokuz milyon sekiz yüz bin dolar olarak belirleyecek. A I tokenlarının toplamda yüzde ellisi bir ön satış etkinliği sırasında satılacak. Bu satıştan gelen fonlar projenin geliştirme ve pazarlama çabaları için kullanılacak. Öte yandan A I tokenlarının toplamda yüzde yirmi beşi şirkete tahsil edilecek ve on yıllık bir vesting süreci olacak. Bu uzun vadeli vesting programı ekibin projesinin başarısına olan bağlılığını gösteriyor. A I tokenlarının toplamda yüzde on iki nokta beşi likidite sağlama ve borsa listelemelerine ayrılacak. Bu tahsis A I tokenlarının likit kalmasına ve kolayca işlem görmesini sağlayacak. Tokenların yüzde on iki nokta beşi topluluk ödül programları için kullanılacak. Bu programlar kullanıcıların platformuna katılımını ve etkileşimini teşvik etmek için tasarlandı. Bu da mimlerin oluşturulması ve oylanması, A I tokenlarının stake edilmesi ve platformun büyümesine katkıda bulunmasını içeriyor diyebilirim. Son olarak bahsettiğim gibi CoinMarketCap ekranında şu an gördüğünüz gibi piyasa değerini, yirmi dört saatlik hacmini, pazardaki yerini Dolaşımdaki arzını, toplam arzını bu kısımdan sizler de görebilirsiniz. Benim Benim aidoge hakkında anlatabileceklerim bunlardı. Umarım sizler için faydalı ve güzel bir video olmuştur. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş bulunalım. Eğer kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız beni çok mutlu ve motive edersiniz. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.